ANTALYA'nın Gazipaşa ilçesinde bir otomobil köpeğe çarparak kontrolden çıktı ve köprü korkuluklarına çarptı. Kaza sonucu araçta sıkışan sürücü Menderes Adnan D yaralandı. Köpek ise hayatını kaybetti. İtfaiye ekipleri sürücüyü araçtan çıkarırken sağlık ekipleri ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Yaralı sürücü hastaneye kaldırıldı. Hurdaya dönen araç çekiciyle kaldırıldı. Kapanan yol ekiplerin çalışmasıyla açıldı. Köpeğin cansız bedeni bölgeden alındı. Haberin detayları açıklamada yer alıyor. Bu ve daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
Bekle 2 dakika ambulans. Yok bir şey sanki.
Bırak oraya. Tamam. Bu ya. Bu kadar. Arkadaşlar, boşaltın, itfaiyeyle ambulans kalmasın. Yaralıyı rahatlıkla alalım araçta. Menderes Bey, geriye doğru yat. Geriye doğru yat. Geriye doğru yat. Hadi gel bak. Gel. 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 Tamam. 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 Gel, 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 gel. Gel. Ellerini uzat. Ellerini uzat. Tamam, hadi bakalım. Sakin, sakin. 2, 3. Yok, boyunda var ne varsa. Yok, Allah.